Selamun Aleyküm. Uluslararası Yardım Kuruluşu olan IHO Ebrar aracılığıyla şu an Kenya'nın Marsabit ilinin Sololo ilçesinde bulunmaktayız. Hayır sahiplerinin kurban vekaletlerini aldığımız ve kurbanlarımızı yerinde görmek, gelip buradaki muhtaç, yetim ve mazlum insanlara, fakirlere bayram gününde bir sevinç olması adına azıcık da olsa yılda bir defa belki et görebilecekleri bir mekandayız. Onlara umut olsun diye burada kurban vekaletlerimizi gördüğünüz gibi hepsini inşallah alacağız. 2 gün sonra ise bayramda hepsini keseceğiz inşallah. Şimdiden hayır sahiplerinin vermiş olduğu vekaletlerin hepsini Allah kabul etsin. Allah kendilerinden razı olsun.